Evet değerli tüketiciler, değerli kardeşlerim, yine bir kombi bakımına geldik. Kombimiz Bosch marka, yoğuşmalı. Değerli dostlar, bakın içerisi değerli dostlar resmen kurum bağlamış, ağlamış. Amca diyor ki ben ısınamıyorum diyor. Ya sen şu kurumla ısın, ben sana ne diyeyim yani? Ben sana ne diyeyim? Benden önce birkaç tane tamirci gelmiş. Yalandan sil süpür yapmış gitmişler. Böyle kombi bakımı olmaz değerli dostlar. Para alıyorsanız işin de hakkını vermek zorundasınız. Hangi sektörde çalışırsanız çalışın mutlaka aldığınız, hak ettiğiniz yani bir emek vardır. O emeği verin, işveren de sizin emeğinizin karşılığını versin. İşte görüyorsunuz şu anda bakın yanma birlörünü değerli tüketiciler temizledik. Şu an bu temiz hali. Burası da çok berbat bir haldeydi maalesef ki. Şu elimde görmüş olduğunuz kurumdan dolayı aynen bu şekildeydi. Şimdi aşama aşama temizliyoruz. Zaten yaptıktan sonra da kombimizi çalıştırıp sizlerle paylaşacağız kıymetli dostlar. Kıymetli kardeşlerim, aşama aşama sizlerle paylaşıyorum. Allah rızası için bakın şu içinden çıkan kurumu görüyor musunuz? İzlenmeyen kombi. Böyle bir şey yok. Lütfen kombinizin bakımlarını zamanında yaptırın. Ve bir de böyle tırıvırı ustalara yaptırmayın. Vıttırı vızlık ustalara yaptırmayın. Gerçekten benim gibi işin hakkını verebilen birçok usta var. Çağırın, bakımlarınızı düzgün bir şekilde yaptırın. Yoğuşmalı kombilerde temizlendikten sonra içi pırıl pırıl, yani sıfır kurum, artık amacına uygun bir şekilde kombimiz canavar gibi çalışacak, ısıtacak. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum kıymetli dostlar. Yine günlerden pazar dediğim gibi koşturmacaya, hayat mücadelemize devam ediyoruz. Zaman zaman da böyle dilim sürüşüyor. Şimdi kıymetli dostlar, kombimizin periyodik olarak bütün bakımlarını yaptık. Bütün bakımlarını yaptık. Şu anda kombimizi teste aldık. Aslanlar gibi, canavar gibi yanıyor. Herhangi bir problem yok. Alev modülasyonu lambamız yanıyor. Zaten yandığı buradan belli oluyor. Şu anda şüpheniz olmasın. Yaptığım işten memnun kalacaksınız.
İnşallah.
Benden önceki gelen arkadaş sil süpür yapmış geçen sene. Sen yani böyle sökmemiş.
Yapmadım zaten süpür.
Ben komple kazanını söktüm. Yanma odasını söktüm. Ana eşanjörünü söktüm.
Gördün yani yapılan temizliği kendin bizzat gördün. Sen artık dedin ki yani ben bir daha o ustayı asla evime çağırmam dedin. Doğru mu?
Yok yok, doğrudur.
Doğru mu?
Doğru.
İşte temizlik böyle yapılır. Böyle temizlik yapıldığı zaman 3 yıl kimseyi çağırmana gerek yok. 3 yıl sonra tekrar kurum bağlar. Kurum yapacak kombi. Ne yapacak? Tekrar beni çağıracaksın, yardımcı olacağım. Ya da benim gibi gerçekten böyle dürüst çalışan insanları çağıracaksınız.
İnşallah.
İşlerinizi yapacak.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bilgi paylaştıkça çoğalır. Memnunsun amca.
Memnunuz şu an.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Herhangi bir sıkıntı yok. Peki arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.
Oldu, güle güle.
Teşekkürler amca.